Bahreyn ülkemizde pek çok kişinin varlığından bir haber olduğu Katar ve Suudi Arabistan arasında sıkışmış yirmi sekiz irili ufaklı adadan oluşan yaklaşık bir buçuk milyon nüfuslu bir ülke ve yarıya yakını da göçmenlerden oluşuyor. Ufacık bir adada sıkışmış bu insanların çoğunluğunu Şii Caferiler oluşturuyor. yüzde yetmiş civarındaki Caferilerin yanı sıra yaklaşık yüzde on beş civarında da Sünni bulunuyor. Diğer nüfussa çoğunlukla Hindulardan meydana geliyor ve bunlar Hindistan'dan gelmiş göçmen işçiler. Her ne kadar krallık bu demografik yapıyı değiştirmek adına Sünni göçünü desteklese de bu bir yere kadar etkili olabiliyor ve henüz istedikleri seviyeye çok uzaktalar. Yine de ülkeye başta Hindistan, Pakistan ve Bangladeş üzerinden olmak üzere pek çok göçmen geliyor ve bir buçuk milyon insanın yedi yüz binini onlar oluşturuyor. Tabii ki bu ülkelerden gelenlerin arasına krallık istemese de Hindu, Hristiyan, Ahmedi ve Şiilerin karıştığı görülüyor. Çünkü göçmenlerin hepsi krallığın istediği gibi Sünni olsaydı demografik yapıda krallığın istediği bir seviyede bir değişim şimdiye kadar gerçekleşmiş olurdu. Bahreyn ekonomik fonksiyonları genelde petrole dayanan birçok ülke gibi petrol fiyatlarının düşmesiyle beraber bunalımlı günler geçiriyor. Daha önceden böyle günler yaşamamak için ekonomik fonksiyonlarını çeşitlendirmeye çalışan ülke, bankacılık ve turizm alanında çalışmalar yapmak istese de ülkede sürekli çıkan isyanlar bu politikaların başarısız olmasına yol açmıştı. Sürekli çıkan isyanları gören yatırımcılar Bahreyn yerine diğer körfez ülkelerini tercih edince Bahreyn'de körfezin genelinin gerisinde kalmış oldu ve bu hala da devam ediyor. Bu isyanların geneli mezhepsel gerilimlere dayanıyor. Ülkeyi yöneten hanedanlık Sünni bir aileyken halkın çoğuysa Şii Caferi mezhebine mensup. Tabii ki hanedanlığın halka rağmen devam edebilmesi için sağlam müttefiklere ihtiyacı var. Daha önce İngiltere ile sıkı ilişkiler kurarak tahtını koruyan krallık, sonrasında Suudi Arabistan ve Katar başta olmak üzere diğer krallıkları iktidar sigortası niyetine kullanmıştır. Ancak Bahreyn Krallığı'nın en büyük sigortası A B D ile girdiği sıkı ilişkilerdir. Halihazırda Amerikan beşinci filosunun merkezi bu ülkededir. Bu üssün bu ülkede olmasının çeşitli nedenleri var. Başta klasik doğal kaynak mevzusunu söyleyebiliriz. Ama asıl önemli mesele ülkede yaşanabilecek olası bir halk devrimi sonucu Şiilerin iktidara gelmesiyle İran'ın bölgede yayılmasını engellemek. Bahreyn'in isyan konusunda da sicili oldukça kabarık. Sık sık isyan görmek mümkün ama en büyük çaplı olanları bin dokuz yüz yetmiş dokuz, bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin on bir yıllarında yaşandı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılındaki isyan krallığı devirmeye yönelikti ve bu isyanı aynı yıl yaşanmış olan İran İslam devrimi etkilemişti. bin dokuz yüz doksan dört yılında başlayan isyanların sebebi ise daha çok ekonomik sebeplere dayanıyordu. yüzde yirmi beşlere varan işsizlik oranları yüzünden halk farklı arayışlar içerisindeydi. iki bin on bir yılında yaşanan ve seksen civarında ölüm getiren isyanların sebebi ise Arap Baharı'nın etkisiydi. Ancak bu isyan altyapı itibariyle Arap Baharı'ndan biraz tersti. Yani demokrasiden ziyade mezhepsel ayrımcılık dillendiriliyordu. iki bin sekiz yılının sonunda başlayıp iki bin dokuzda dünyayı kasıp kavuran küresel ekonomik kriz Orta Doğu'yu da kötü etkilemişti. iki bin on yılında Ortadoğu ülkelerinde bu ekonomik bunalımlar yüzünden insanlar yolsuzluk bataklığına saplanmış yöneticilerine karşı öfkeliydi. Zaten yöneticilerine karşı pek haz duymayan vatandaşlar için ekonomik krizle gelen çöküntü Ufacık bir kıvılcımla bile bu öfkenin patlamasına sebep olmak için yetti. Sonrası malumunuz. O kıvılcım kendisini Tunus'ta ateşe veren Muhammed Buazizi olmuştu. Bahreyn'de ise diğer ülkelere göre durum daha farklıydı. Burada insanlar ekonomik sıkıntıları konusunda farklı eleştirilerde bulunuyorlar. Örneğin Şii çoğunluk devlet dairelerinde iş sahibi olamıyordu. Kamu kurumları şu anda olduğu gibi Sünni memurlarla doluydu. Bu durum haliyle Şii çoğunluğun eşitlik talepleri göstermesine neden oldu. Fakat yıllardır aldığı destek sayesinde tahta kalan Halife ailesi bu isyanda da yardımlar sayesinde ayakta kalacak. Körfez İşbirliği Konseyi'nin gönderdiği destek kuvvetler sayesinde büyük ölçüde bastırılan isyan irili ufaklı ara ara devam etmekte. Bahreyn ayrıca Suudi Arabistan'ın Yemen işgali için oluşturduğu koalisyon grubunun da içinde yer alıyor. Bahreyn yönetiminin bu hamlesi de ülkedeki çoğunluğu sinirlendiren başka bir olay. Anlaşılan o ki isyanlar dizisi kral devrilene kadar ve Şiiler iktidara gelene kadar sürecek gibi. Ancak Suudi Arabistan'ın dibindeki Bahreyn'in yakınlaştığı ülkeleri düşününce bu iş o kadar da kolay olmayacak. Yani A B D'nin nasıl bir Küba'sı oluştuysa Suudi Arabistan'ın da bir Bahreyn'i oluşabilir.